Farm Life'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Halit. Arkadaşlar güvercinlerimizin kanatlarını çözmüştük. Ve şimdi ilk defa çözük olarak yuvanın önünden bu görmüş olduğunuz tentenin üzerine uçuracağım onları arkadaşlar. Etraflarını daha iyi tanıyabilsinler diye böyle bir uygulama yapacağım arkadaşlar. Bugün halen üçüncü gündeyiz. Güvercinlerimiz buraya geleli üç gün oldu ve tamamen üç günlerini doldurmadılar arkadaşlar. Şimdi kısa bir uçuş yaptıracağım onlara. Bu kümese daha hızlı alışmalarını sağlayacak ama siz bunu yapmayın arkadaşlar. Bu biraz tehlikeli bir durum. Ben biraz daha güvercinlere esnek davrandığımdan dolayı, sevgiyle yaklaştığımdan dolayı arkadaşlar, böyle onları elle tutup oynamadığımdan dolayı arkadaşlar, burada sistem biraz daha farklı. Siz yapmayın. Sizin orada e, kuş baktığınız yerde fazla bina vardır. Güvercin yanlışlıkla başka bir bina üzerine atlar. Geri gelemez. Gidebilir arkadaşlar. Benim önüm açık. Buranın avantajı bu yönden güvercin alıştırmak için çok e, elverişli arkadaşlar. Şimdi kuşları ben bu tentenin üzerine göndereceğim arkadaşlar. Bakalım kaçan güvercinimiz olacak mı? Evet arkadaşlar, bu kuşların çoğu yeni kuşlar. Şu anda damdalar. Şurada iki tane daha kaldı. İkisi de havalandı şu an. Evet. Arkadaşlar şu anda güvercinler görmüş olduğunuz gibi tenten üzerine uçtular arkadaşlar. Ve buradan tekrar geri gelmeleri gerekiyor. Kesinlikle rahatsız etmiyoruz arkadaşlar. Güvercinleri rahatsız etmiyoruz. Kendileri istediği şekilde burada takılacaklar arkadaşlar. Bango ve Posta Arap geldi. Yeni kuşlardan bir tanesi geldi arkadaşlar. Kümesin önünde şu anda. Diğerleri de gelirse kümese alıştırmanın yarısı bitmiş olacak arkadaşlar. Yarı yolu geçmiş olacağız. Evet. Kuşlar kümesi sevmişler arkadaşlar. Kuşlar tente üzerinden kümese uçuş yapıyorlar.
Miskiler hala toparlayamadı. Onlar büyük ihtimal uçmayacaklar arkadaşlar. Onları damızlık olarak kullanacağız. Ama yavrularını uçuracağız arkadaşlar. Yavrular uçacak. Böyle giderse yarın kuş uçurmaya başlarız İnşallah. Bakın arkadaşlar. Oradan bu tarafa geçiş yaptılar. Kuşlar kümesi sevdiler. Evet. Hisli yavru da, dumanlı yavru da geldi arkadaşlar. Kuşlar kümesin önünde. Evet, miski de geldi. Onlar zaten buranın kuşu arkadaşlar. Bu patatesler de arkadaşlar, bizim diktiğimiz patatesler. Dün deneyeyim dedim. Bir tanesini boşaltayım dedim. Ee, kovanın içi patates doluydu. Bunları tohumluk ayırdım arkadaşlar. Diğerlerini de yedim. Çok aç boğazlıyım ya. Arkadaşlar durum böyle. Kuşlar kümese alışmış gibiler arkadaşlar. Ama bugün uçurmayacağım. Bugün de sabredeceğim. Siz de sabredin. Yarın güvercinlerin uçacak olan filosunu dışarıya çıkaracağım arkadaşlar. Bunların arasına bangoyu ve arap'ı da katacağım arkadaşlar. Elle büyüttüğümüz yavruları katacağım arkadaşlar. Ve yeni gelen kuşları hep birlikte uçuracağım. Miskileri kapatacağız arkadaşlar. Dışarıda tutmayacağız. Onlar artık damızlık ekibi arkadaşlar. Onlar dinlenecekler. Önümüzdeki ay tekrar yumurta yaptırmak için çalışacağız arkadaşlar. Onların damarını çoğaltmamız gerekiyor. Ama miskilin, miskilerin yavrusunu uçuracağız arkadaşlar. Yavrusu nerede? Yavrusu burada arkadaşlar. Şu an kaçan. Gerideki arkadaşlar, sol tarafta arkadaki bize doğru olan miskinin yavrusu arkadaşlar. Henüz cik cik. Ama o da üç dört gün sonra uçmaya başlayacak. Kondisyonu güzel arkadaşlar. Kondisyonu güzel. Renkleri iyi. Kuşun tipi, şekli, şemali, paçaları, boyun yapısı güzel arkadaşlar. Kafa, kafa yapısı, kuyruk yapısı, kanat yapısı güzel. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı paylaşalım. Ve kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.